Arkadaşlar selamlar. Gördüğünüz gibi yeni fotoğrafımız geldi ki gerçekten ilginç bir fotoğraftı. Özellikle Fang'in hemen arkasındaki takvim hepimizin dikkatini çekti. Çünkü bir tane değil birçok tarihin üzerinde bir işaretlenme vardı. Ama özellikle bir tarihin yuvarlak içine alınması gerçekten kafaları karıştırdı. Şimdi bu tarihler nelerin tarihleri olabilir bir bakalım. Kendi düşüncelerimizi ve teorilerimizi sizlerle paylaşalım. Çünkü biliyorsunuz ki son Brawl Talk'umuzda duyurulduğu gibi, Sneak Peek'lerde sizlere anlattığımız gibi bu Brawl Pass sezonu biraz daha kısa olacak arkadaşlar. O yüzden bu tarihlere bakarken, teorilerimizi üretirken de bunları bir aklımızda bulundurmamız gerekiyor. Videoya geçerken sizlerden bu video için bir tane like istiyorum arkadaşlar. Aynı zamanda abone değilseniz ücretsiz şekilde abone olup bana gerçekten büyük bir destek olabilirsiniz. Yani şu an sesimin tekrardan kusuruna bakmayın ama yavaş yavaş atlatıyoruz, iyileşiyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen sizlerle beraber şu tarihler ve bu fotoğrafı bir inceleyelim. Yani şu an herkes tarihlere odaklandı ama bu fotoğrafta farklı bir şeyler de var mı? Bir onlara da bir göz atalım isterseniz. Şimdi öncelikli olarak tarihlere gelmeden önce şöyle bir bakalım. Burası Fang'in odası muhtemelen arkadaşlar. Şimdi fotoğrafın hemen şöyle sol üst tarafına baktığımız zaman burası bir dolap görüyoruz. Dolapta bir şeyler yazıyor. Tabii ki bunların ne olduğunu okumamıza imkan yok. Yani şurayı biraz anlayabilir miyiz diye düşünüyorum ama MAC gibi bir şeyler var. QA gibi bir şeyler yazıyor. Tam ne olduğunu bilmiyorum ama burada dikkatimizi çeken nokta Shelly. Yani şu arkadaki kişi Shelly, yani muhtemelen Shelly arkadaşlar. Üzerinde soru işaretleri var. Ne anlam ifade ediyor olabilir? Yani oradaki yeşil not kağıdına bakarsak, sarı not kağıdına bakarsak, şimdi sarı belki bir anlam ifade etmiyor ama yeşil buff'ı işaret ederken kırmızılar da nerf işaret ediyor olabilir. Yani buradaki de tam böyle bir kırmızı da değil, pembe gibi bir renk var. Ama Shelly ile Fang'in ne bağlantısı olabilir? Gerçekten bilmiyorum ama biraz da hani Shelly'nin hayranı da olabilir gibi düşünüyorum. Yani Colette gibi düşünebilirsiniz. Özellikle burada Shelly'nin fotoğrafının olması gerçekten ilginç. Şu yukarıdaki zaten en son kademede alacağımız kostümünün ceketi mi, pelerini mi arkadaşlar? Öyle bir şey görüyorum arkada. Hemen şu arka tarafa baktığımız zaman burada bir bardak ve orada Max'in sembolü var. Arka tarafta bu ayakkabı. Özellikle şu ayakkabı son durumlara baktığımız zaman Spike'ın ayakkabısı diye de geçiyordu ki reklam olarak Brawl Stars Dünya Şampiyonası'nda falan çok çok fazla gördüğümüz bir ayakkabıydı. Hemen şuradaki de gördüğünüz gibi yine Fang'in son kademede alacağımız ayakkabısı. Burada bir saat var. Saat 3'ü gösteriyor sanıyorum arkadaşlar ve üzerinde de Star Park logosu var. Star Park logolu saatin olması da ilginç ve saatte 3'ü gösteriyor arkadaşlar buraya baktığımız zaman. Yani normal şartlarda bu tarz saatler Bir saat gösterdiği zaman bizim için ilginç olabiliyor. Yani bir mesaj içermeye edebiliyor tabii ki. Her şey olabiliyor. Yerde mısır patlakları ki bu muhtemelen bir aksesuarı arkadaşlar. Fang'in aksesuarı ki zaten yine sneak peek'lerde sizlerle paylaşmıştık. Burada yine bir kağıt, yani oldukça dağınık bir oda. Burada bir şapka mı var abi? Bu işte bu Brawl Stars'ın arkası, logosunun arkasında bulunan şey ne, gerçekten ilginç ama sanki Mısırcı Rico'ya da bir ait olabilir mi diye düşünüyorum ben. Yani arkadaşlarımıza, sizlere de sorayım yine. Mısırcı Rico'ya ait olabilir diye düşünüyorum. Özellikle bu tarz fotoğraflarda Brawl Stars logosunun arkasındaki durumlar bizim dikkatimizi oldukça çekiyor ve arka tarafta da bir tane valizi görebiliyoruz. Arkadaşlar yukarıda da işte gördüğünüz gibi buradaki poster ve gelelim takvim detayına. Şimdi takvime baktığımız zaman gerçekten ilginç durumlar var. Özellikle Şubat ayı, yani 28 gün olduğunu düşünürsek Şubat ayının bir takvimi var burada. 1, 2, 3, 4. Training, yani eğitim, antrenman gibi düşünebiliriz. Yani burada kendi savaşçımız, yani özellikle Fang burada kendisine bir program belirtmiş gibi düşünürsek eğer, şimdi dövüş sporlarını da sevdiği için antrenman, eğitim bir ihtimal tamam, hani orayı anlayabiliriz ama 5'inden 11'ine kadar normal hiçbir şey yok ama 12 ve 13'ün altı çizilmiş arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman yanlışım yoksa eğer son sneak peek'lerde yine Brawl Talk'ta da hatırladığımız kadarıyla bu sezonumuz 7 hafta sürecek. Yani yanlışım yoksa tabii ki, yani siz eğer yanlış bir şey hatırlıyorsam lütfen düzeltin arkadaşlar. 7 haftalık bir sezon içerisine baktığımız zaman 12 ve 13'ün altını neden çizmiş olabilir Fang? Şimdi baktığımız zaman 12 ve 13. Şimdi 12 Şubat'ta sezonumuzun bitmesine 24 gün kalıyor. Bir Brawl Talk olabilir mi? Olabilir. Niye olmasın? 24 gün var ama çok çok zor bir ihtimal gibi geliyor. 13 Şubat'a baktığımız zaman 13 Şubat'ta da 23 gün kalıyor. Yine ben zannetmiyorum bir Brawl Talk olacağını. Şimdi buraya baktığımız zaman hadi 12 ve 13'ün eleyelim diyelim arkadaşlar ki 12'si cumartesi, 13'ü pazar gününe denk geliyor. Öyle de düşünebiliriz. Onun dışında bu 12 ve 13'ün altı siyahla çizilmiş. 16, 17 üzeri kırmızıyla çizilmiş ki bunların neden böyle olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Pazar, pazartesi, salı, çarşamba ve perşembe. Şimdi çarşamba ve perşembe diye düşündüğümüz zaman da niye böyle oluyor? İlginç de olabilir. Şimdi biliyorsunuz ki Aşık El Primo kostümü vardı. Tarihler yine değişebilir demiştik. 14 Şubat'ta gelecek demiştik ama tarihler değişebilir dedik ama şimdi 12 ve 13 onun etkinliği mi olur acaba? Onu da bilmiyoruz. Yani tam tarihlerini de bilmediğimiz için bir etkinliğin tarihi var mı yok mu? Ya da bir etkinlik olacak mı olmayacak mı ama son Brawl Talk'ta gördüğümüz kadarıyla bir etkinlik olacak ama bunun tarihini bilmiyoruz. Şimdi 16, 17 ve 21'in üzerinin kırmızıyla çizilmesi gerçekten burada takvim anlamında kafaları çok karıştırıyor. Ama özellikle 26'nın üzerini kırmızıyla çizmeleri de bir Brawl Talk olabilir mi diye herkesi düşündürüyor ki şu an Brawl Stars Türkiye Twitter hesabına ve İngilizce hesabına gidip baktığınız zaman herkesin düşündüğü konu bu. Bakalım olabilir mi? Biz de kendi teorilerimizi düşünelim. Şimdi 26 Şubat'ta, yani şuradaki takvimde şu kırmızılı bölümde olduğumuzu bir düşünelim.
26 Şubat'ta sezonumuzun bitmesine tam 10 gün kalıyor arkadaşlar. Tam 10 gün kalıyor. Ve sezonumuz ne zaman bitiyor biliyor musunuz? 7 Mart. Brawl Talk'ta ne demişlerdi? Brawl Talk yani Brawl Pass sezonları artık daha kısa sürecek ve her ayın ilk pazartesi günü başlayacak şeklinde bir durum vardı ki 7 Mart'ta da pazartesi gününe denk geliyor ve sezonumuz 7 Mart'ta başlayacak gibi görünüyor. 11. sezondan bahsediyoruz biz burada. Yani 26 Şubat'ta bir Brawl Talk'un gelmesi, 7 Mart'a kadar aradaki mesafenin çok iyi olması 26 Şubat'ta bir Brawl Talk'un olma ihtimalini tabii ki de arttırıyor. Farklı bir şey olmazsa eğer. Çünkü 10 gün kalıyor sezonun bitmesine. Sneak peek'ler, onun dışında biliyorsunuz ki bizim sezonlarımız bitiyor ama sezon bitmeden önce zaten biz güncellemeyi alıyoruz. Geçtiğimiz Brawl 10 sezona baktığımız zaman hep böyle oldu. O yüzden baktığımız zaman gerçekten ilginç durum ve özellikle bu tarihlerin olması gerçekten ilginç. Yani açıkça söylemek gerekirse şu 1, 2, 3, 4 training nedir onu bile bilmiyoruz. Yani antrenman, eğitim gibi bahsediyor ama 12, 13, 16, 17, 21 ve 26'sında gerçekten gözler, kulaklar her şekilde Brawl Stars'ın hesaplarında yani paylaşımlarında olacak diye düşünüyorum ben kendi açımdan. Yani buradaki her tarih önemsiz diye geçtiğimiz bir tarih bile gerçekten ilginç olabilir. O yüzden sizler de kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Önemli bir durumda zaten sizlerle paylaşım yapmaya çalışıyorum ben de. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.